Peki siz
Bir ihtimal biliyorum, ayırıyorum tabii ki. <laughs>
<laughs> albümünüzde peki yer vermeyi düşünür müsünüz bir rap sanatçısıyla ya da siz biraz daha bir rap şarkı söyleme durumu olabilir mi?
Ya yok öyle, şöyle.
Hani var mı aklınızda ya da müzik kulağınıza nasıl geliyor rap?
Ben çok seviyorum, çok dinliyorum. Bütün müzik türlerini sevdiğim gibi onu da seviyorum ve dinliyorum. Yazdığım şarkı trap'ti mesela. Trap bir şarkı. Benim kendi müziğime entegre ettiğim bir sürü tarz var zaten. Hiçbir zaman klasik bildiğimiz pop şarkısı matematiğinde ilerlemediğim için soundlarımda çok şükür ki Ozan Çolakoğlu gibi müthiş bir yetenekle ve müzik adamıyla çalışabildiğim için tüm dünyadaki soundları şarkılarıma her zaman entegre edebiliyorum zaten. Hayalimdeki her şeyi gerçekleştirebiliyorum. Bunu sadece bir rap müzik yapan biriyle birlikte bir şey yapmak gibi değil de hiçbir müziği birbirinden ayırmadan, sadece pop müzik gibi de düşünmeden tüm soundların böyle bir süzgeçten geçip istediğim kıvama geldiği halini her zaman sunuyorum zaten.